15 Mayıs'ta İzmir'e işgale giriyorlar. 16'sında Yiğit Balıkesirler bir araya geliyor ve milli mücadeleyi başlatıyor. İşte onun için memleketimiz milli mücadelenin, milli birliğin, milli beraberliğin tam da merkezi. Bu memlekette ayrı gayrı olmaz. Birlik olur, beraberlik olur. İstiklal Madalyası'nı hak eden şehirdir Balıkesir. Bununla ilgili de çalışmalarımızı hızlandırdık. Onu da söyleyeyim. Bu toprakları bize vatan yapan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, bütün evlatlarımıza onun bıraktığı cumhuriyete sahip çıkmak görevimiz.
İstiklal Madalyası Balıkesir'e gelecek mi dedi. Bağırmak istiyorum buradan dedi. Bununla alakalı neler söylemek istersin?
Gelecek. Ondan daha çok ben bağırıyorum. Yıllardır.
Ne süreçteyiz başkanım bununla alakalı?
Yıllardır. Şöyle benim o verdiğim komisyon hala, o teklifler hala komisyonda. İçişleri Komisyonu'nda. Yani meclisin kararıyla aslında bu yapılabilir. Çok mücadele verdim. Şimdi önümüzdeki haftalarda biz meclisimizden de bunu bir gür bir sesle dile getireceğiz. Ve bu şekilde de yine tekrar mücadeleyi arttıracağız. Bu mücadeleyi verenlere borcumuz var. Bunu tamamlamak da hepimizin görevi. İnşallah bunu yerine getireceğiz.
Teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.